Öncelikle hepiniz hoş geldiniz sabahın ilk saatlerinde. Şu an Tokyo'da tabii daha önde olduğu için biraz ayık enerjiyim ben. Tabii burada gördüğünüz sadece bir madalya. Ama içinde neler yatıyor sadece ben ve hocam Cahit Süme ve teknik heyet biliyor. Yani acı var, gözyaşı var, antrenmanda çektiğin zorluklar var. Her şey bu madalyanın içinde. Şöyle tutayım. Çocukluk hayalim avuçlarımın içinde. Gerçekten küçük küçük bir çocuktum. Sadece olimpiyatın ne olduğunu bilmeden Cahit Hocam bana her zaman olimpiyata gideceğiz, orada final oynayacağız, altın madalya alacağız dedi. Evet hocam, başardık. Olimpiyat madalyasını aldık. Yani çok mutluyum, çok gururluyum. Türk kadını olmaktan, Türk kadınının yapabileceklerini göstermekten çok mutluyum. Bu madalya hayal kuran bütün çocuklara, hiç pes etmeyen Türk kadınlarına ve Türk'ün gücünü gösteren herkese armağan olsun. Umut ışığı olsun. Yangınımızda çalışanlara, evleri barkları yananlara, canı küçücük bile acıyan herkese umut ışığı olsun. Hepinize çok teşekkür ederim. Allah bana nasip etti. Bütün sporculara da, 108 sporcumuza da inşallah nasip eder bu duyguyu. Tarif edilemez bir duygu. Avrupa şampiyonluğu, dünya şampiyonluğu yaşadım. Ama bu bambaşka bir duygu. Ağlayarak aldım madalyamı. Ağlayarak elim kalktı. Ama iyi ki de ağlamışım. Türk kadını olmaktan gayet mutlu ve gururluyum. Teşekkür ederim.